Pasliga'da birinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta UZMONACO, diğer tarafta Bozkurtlar vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. Centilmence bir mücadeleydi. Güzel bir galibiyet aldınız. Bugün takımımızda gerçekten inanılmaz değişiklikler vardı abi. Bir iki kişi dışında, ay bir iki kişi demişim. Gerçekten 4-5 kişi değişikliği vardı. Genç bir kadro geldiniz abi. Genç bir kadrodan da güzel bir skorla maçı kazanmasını bildiniz. Neler söylemek istersin maç hakkında Semih abi?
UZMONACO olarak lige yeni başladık. Evet. 3-4 maçtır zaten kötü oynuyoruz. Kötü oynadığımızı farkındayız zaten. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok güzel bir maç çıkardık. Karşı rakibimize ayağına sağlık. Çok güzel bir maçtı. Herkesi tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. İyi akşamlar diliyorum.
Biz de UZMONACO ve Bozkurtlara centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımına başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.